Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberler Tarihi Asım Köksal Hoca'nın bu eserinde okumaya devam ediyoruz. Konu başlığımız Peygamberlerin ilki ve sonuncusu, Nebi ve Resullerin sayısı. İnsanlara gönderilen peygamberlerin ilki Adem Aleyhisselam'dır. Sonuncusu Muhammed Aleyhisselam'dır. Eshab-ı Kiram'dan Ebu Zer Gıfari radıyallahu anh der ki, Nebi Aleyhisselam'a ya Resulallah, nebilerin evveli hangisidir diye sordum. Adem'dir buyurdu. O nebi miydi diye sordum. Evet, mükemmel bir nebiydi buyurdu. Ya Resulallah, nebilerin sayısı kaçtır diye sordum. 124 bin diye buyurdu. Peki ya Resulallah, onlardan kaçı Resul'dür diye sordum. 315 veya 313 kişilik bir cemaattır buyurdu.